Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda yalnızım, Elif yok. Çünkü konu ile ilgili Elif'i bu konulardan uzak tuttuğumuzdan dolayı Elif'i yanıma almadım. Bunu sizle paylaşmak istiyorum. Konumuz çocuklarımızın şu anda birinci sınıf ve ana sınıf yaşındaki çocuklarımızın okula gönderilip gönderilmeme konusu. Tabii ki bizim de Elif anaokulu yaşında olduğu için bu konuyu sizlerle paylaşmak istedim. Geçenlerde bakanlığın bir açıklaması oldu. Bunu velilere bıraktılar. Veli isteğe bağlı. İsterse izin tabi olarak çocuğunu okula gönderebilecek. İstemezse uzaktan eğitimle devam edecekler. Bu seçenekleri sizinle paylaşmak istedim.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bu kararı vermek o kadar kolay değil arkadaşlar. Evde kendiniz oturup enine boyuna düşünüp artılarını eksilerini beraber paylaşıp bunu beraber karar vermeniz gerekiyor. Çünkü bu kararı verirken sonradan pişmanlık olup işte yok şöyle olacaktı, böyle olmasaydı demektense yüreğinizin iç sesini dinlemek ve verdiğiniz karardan mutlu olmak gerekir. Önemli olan bu. Şimdi bizim Elif okula gitmeyi çok istiyor. Çok hevesli. Ee, onun için biz kararımızı verdik. Ama tabii ki bu kararı sizle paylaşmak istemiyorum. Çünkü e, siz değerli arkadaşların kararlarını etkilememek için bu konuda kararımı söylemeyeceğim. Karar tabii ki herkes kendi verecek. Onun için olasılıklar üzerinde size konuşmak istiyorum. Şimdi birinci olasılığımız, eğer ki çocuğunuz e, küçükse, minyon tipliyse veya e, bedensel olarak zayıfsa e, çocuğunuzu bir yıl daha bekletebilirsiniz. Okula göndermeyebilirsiniz. Tabii ki bu sizin vereceğiniz bir karar. Ama tabii ki bu okula göndermemek demek yani çocuğu okuldan koparmak veya tüm olasılıklardan ayırt etmek değil. Tabii ki çocuk evde doğduğu sürece velilere yine iş düşüyor. Ee, okul etkinlik kitaplarından alıp çocuğu boş boş vakit geçirmektense onlarla takviyeler yapıp çocuğun o bir yılını boşa geçirmemek için onunla çalışma yapmak gerekiyor. Bu birinci olasılığımız tabii ki. Evet, ikinci seçeneğimiz arkadaşlar e, uzaktan eğitim. Uzaktan eğitimde çocuk okula gönderilmeden e, verilen e, internet üzerindeki eğitimleri takip ederek e, burada anne babaya tabii ki çok iş düşüyor. E, çocuğu o eğitimleri izlettirip orada verilen e, Öğretmenin verdiği ödevleri veya artık oradaki verilen eğitimleri birebir evde uygulatıp onu, o çocuğu o eğitimlerle özdeştirmek. Yani bir öğretmen edasıyla, yani velilere de bir öğretmenlik düşüyor. Kolay değil. Anne babaya çok iş düşüyor burada. Tabii ki ilgilenmesi için mecburen çocuğu hem izlettirip hem de velinin de izlemesi gerekiyor. İzlediği şeyleri de çocuğuna öğretmesi gerekiyor. Evet, üçüncü seçeneğimizde çocuklarımızın okula gitmesi ve aynı zamanda e, okula gitmediği günlerde uzaktan eğitime tabi olmaları. Tabii burada eskisi gibi artık çocuklar her gün okula gidemeyecek. Yani şu anda bakanlığın açıklamasına göre e, birinci hafta bir gün, ikinci hafta iki gün, e, sonra artık gelişmelere göre karar verilecek. E, Burada okula gitmediği günlerde tabii ki okula gittiği günlerde öğrendiklerini okula gitmediği günlerdeki özel eğitim devam eden internet seçeneğiyle pekiştirme devam edecek gene. Gene velilerimize burada da çok iş düşüyor. Burada önemli olan hem çocuğun hem de e, e, arkadaşlarının bulunduğu ortamda bu sağlık kaygısı yaşamaması. Bulundukları ortamlarda işte ellerinin dezenfektanları yıkanması, işte sağlık konusunda birbirlerine yaklaşım konuları çok önemli. Burada öğretmenlere ve aileye çok iş düşüyor. Önemli olan çocuğun bu kaygılardan uzak eğitimine devam edebilmesi. İşte buradaki sorun bu üçünden birinde karar vermek gerekiyor. E, tabii karar size kalmış bir şey. E, bu kararı verirken e, kolay bir karar değil. Çünkü yaşanılan gündem, pandemi, sağlık problemleri, işte yayılma şekli, hızı, bunları hepsini değerlendirip bir karar vermek gerekiyor. Biz kararımızı verdik. E, bu karar tabii ki bizi bağlıyor. Bunu sizin etkilenmemiz için söylemiyorum. Siz de inşallah kendi aranızda oturup, düşünüp, taşınıp bir karar vereceksiniz. İnşallah sizin ve çocuğunuz için vereceğiniz kararlar hayırlısı olur inşallah. Pişman olmayacağınız bir kararlar olur. Yani bu pandemiden inşallah en kısa zamanda kurtulmak dileğiyle. Ee, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. İnşallah bu videoda bir şeyler verebilmişizdir, bir şeyler paylaşabilmişizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere.